Kur'an-ı Kerim'le alakalı öncelikle genel bir bilgi verelim. Anlayalım. Abiler, Kur'an-ı Kerim altı yüz on yılından başlayıp altı yüz otuz iki yılına kadar indirilmiş bir kitaptır. Tam yirmi üç sene boyunca. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliğinden başlayıp vefatına kadar devam etmiş. Efendimizin peygamberliği kaç yaşına başlıyor? kırk yaşına başlıyor. İlk ayet hangi ayet? Alak suresi birinci ayet. O günden başlayıp yirmi üç sene boyunca devam ediyor. Kur'an-ı Kerim Mekke ve Medine'de inmiştir. Dikkat edin, Mekke ve civarında inen ayetlere Mekki ayetler deniliyor. Medine yani hicretten sonraki dönemde indirilen ayetlere ise Medeni ayetler deniliyor. Yani biz bu ayet medenidir dediğimiz zaman bu ayet Medine döneminde indirilmiştir. Yani hicretten sonraki dönemde indirilmiştir.